Bence esas nokta ne biliyor musun? Gurur meselesi yapmaları lazım. Çalışma malışma antrenmandan ziyade hepsinin gurur meselesi yapması lazım ve 8 puan farktan Galatasaray gibi bu kadar zengin bir kadronun, Osimhen'leri olan bir kadronun 8 puan farktan şampiyonluğu verdiği bir
Evet.
Avrupa'da yokken.
senaryo Okan Hoca'nın da kariyerini çok büyük yaralar. Kimse de kalamaz Galatasaray'da. Taş taş üstünde kalmaz. Yani ne Okan,
Yönetim de kalamaz ha, onu da söyleyeyim yani.
Kimse kalamaz abi.
ne yönetim kalabilir, ne Okan Buruk kalabilir, ne futbolcuların yarısından çoğu kalamaz.
Mümkün değil yani.
Takım boşalır. Zaten yarısı, bir kısmı emekli olacak. Bir kısmı kiralık falan.
Sil baştana döner ya işte.
Her şey dağılır ama onu bırak, Galatasaray'dan ayrıldıktan sonrası için bile kapanmaz bir yara olur. Yani herkes hatırlatır, Okan Buruk 8 puan geri ileriden Osimhen'li kadrosuyla şampiyonluk verdi der yani.
Kariyerini etkiler. Bireysel kariyerini de etkiler.
Bir daha şey bulamazsın. Hani güvenip hani illaki takım bulursun da o her zaman önüne çıkar. Ve bunu artık zaten madem o Kaan Ayhan diyor ya bütün Türkiye bizim mutsuz ol. Hakikaten de yani Mourinho'nun maymun gibi açıklamasıyla sana aynı cezanın verildiği bir durumda zaten orada bir reaksiyon göstermen gerekir.
Evet, evet.
Bunu gurur meselesi yapmak zorundasın.
Sinan orada şunu da ekleyeyim mi ya?